Merhaba arkadaşlar, ben Efekan. Bugün Hunger Games'tenin Kitli Hunger Games'tenin ilk bölümüne hoş geldiniz. Zengin kiti seçtim. Hemen başlayalım. Server son oyuncu. Biliyorum. Bu ne şimdi diyeceksiniz. Son oyuncu ne? Evet. Lag server'ı. Bu bir gerçek ama yapabileceğim bir şey yok. Kendi yerimden gidecektim ama olmadı. Çünkü bir yere uğramam gerekti. Hemen bir yere gitmem gerekti. Hemen başlatamadım. Hemen arkamdaki adamdan önce. Tam arkamda adam yokmuş. Şu chest'i alayım. Lan chest açılmıyor. Heh. Oo, sömür. Oha, laga gel. Ben böyle her şeyi alan tiplerdenim yani. <laughs> Sanki ben o chest'i almayacağım. Çok mal çıktı adam. Oha, oyun sesi çok acayip. Benim sesimi müthiş bas. Ayarla. Şu anda müthiş bir ses oldu. Devam, yardır yardır yardır. Hadi be gülüm, bu da iyidir. Gel bakalım buraya. Buradan yardırırsak.
Evet. Güzel gidiyoruz şu anda. Bayağı bir eşya var. Yani manyak ilerliyorum. Ya şuna bak, herkes hile kullanımı. Şuna bak, hile.
Nedir onun çıkıyor. Yani olan bize oluyor yani. Şuraya gitmeye kafayı taktım abi. Ama olsa. Ölüyorduk he. Vallahi ölüyorduk. Gidiyorduk. Gidiyorum. Buralardan neyse. Şimdi şuraya geç. Helal. Buraya geç. Helal. Kendime helal diyorum. Tam kırılmış. Ve ben bunu yeni fark ediyorum. Ya şimdi ne yapacağım? Ha, o kadar gittim hadi de şimdi ne yapacağım? Riskli. Tek blok. Muş. Muş. Lan kahretsin ya. Çok riskli. Vallahi çok riskli. Cobblestone 4 tane. Ya ben ne yapacağım şimdi? Cobblestone 4 tane kaldı. Şurası da kaç blok acaba? Çok mallık yapsam mı? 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 Dropper maplerinden kalmam yeteneğimi mi kullansam?
Kaç dakika var? 7 dakika. Tamam o zaman ben dropper yeteneğimi <laughs> kullanmayı düşünüyorum. Artık ben burada tuzağa sıkıştım. <laughs> İlk Hunger Games'imiz böyle bitti galiba. Bitecek. Büyük bir ihtimal. Hadi başlıyoruz. Dropper'a başlıyoruz. Bundan sonra da dropper map'i çekmem. Haydi bismillah. Aslında bir dakika. Şuraya atlasam öleceğim biliyorum. Ama ve lakin vela. Müthişim. Abi. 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 Cayıyorduk. Gidiyorduk. Ölümle baş başaydık. Hem. Keşke oradan buraya atlamasaydım var ya. Çok yanlış bir şey yaptım. Da ben ne yapıyorum ya? Harbi mallık. Ender Pearl'üm var benim. Oğlum saattir boşuna bir şey yapıyormuşum. Oğlum. Ender Pearl'ü unuttum ya. Videonun ırzına geçtim ya. Nasıl kırılmaz? Düşüyorduk. Zamanında iyi ki de Ender Pearl çıkmış ha. Yoksa biz hani orada full bekleyecektik. Heh, chest. Yaşa. Hı hı. Yeah! Oo, müthiş. Müthiş itemler.
Oğlum bir tutturamadım ha. Aa, burayı yakarsa şimdi olan bana. Kadere razı. Görevimiz. Adam beni gördü. Hadi. Chestler ne zaman yenilenecek bu arada ya? Yenilenmiyor muydu? Çok aklım karıştı. Şimdi bu arada aklım karıştı ne lan? Aklım karıştı. Kafam karıştı değil, aklım karıştı yani. Hitman değil, Assassin's Creed. Evet. Vela vela vel vela. Ah, korku müziği de çaldı, ne güzel. Şimdi bana kim umut verecek?
Ay be. O ne? Abi. Abi. Abi benim nereden gördü? Oha. Bir dakika. Oğlum ben neredeyim? Adam nerede? Yuh. Neyse bugünlük de bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.